Sergiye hazırlanmadan önce hani bayağı bir okuyorum, ediyorum, araştırıyorum yani konumla ilgili.
Tabii.
Oradan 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 derken şeye ulaştım. Antroposen çağı. Tatam! Ah, ne bu antroposen çağı?
Kral ne oluyor?
Şimdi dünyamız 5 kitlesel yok oluş sürecinden geçti bugüne kadar. İşte bunlardan hatta hani en bilindiği nedir?
Hı hı.
İşte dinozorların yok oluşudur. İşte sözde hani bir meteor çarpıyor, yani en kuvvetli varsayım bu. Bir meteor çarpıyor ve dinozorlarla birlikte dünya üzerindeki tüm canlı türlerinin 4'te 3'ü yok oluyor. Kitlesel yok oluş deniyor.
Hı hı.
Bu zamana kadar ki bütün bu kitlesel yok oluşların ana nedeni hani mesela iklim değişikliği vesaire gibi jeolojik faktörler ya da işte meteor çarpması falan filan. Şimdi bilim adamları diyor ki biz diyor şu an diyor 6. yok oluş evresindeyiz diyor ve bu diyor diğerlerine nazaran çok hızlı gelişiyor. Biz bunun diyor endüstri devriminden sanayi devriminde başlattık diyor. Başlangıcı bu. Ve günümüze kadar devam ediyor.
Hı hı.
Antroposen taktık adını diyorlar. Niye? Antroposenin Türkçesi insan kaynaklı demek. Yani insan artık bu çağımızda kendi yok oluşunu ve tüm türlerin yok oluşuna zemin hazırlayan çok tehlikeli bir jeolojik faktör haline gelmiş durumda. Yani evet, 6.
Vay canına. İnsan bir faktör. Evet.
kitlesel yok oluş tamamen insan kaynaklı olacak deniyor zaten. Tabii bu çok acı acı bir şey. Yani
Zaten de çok ipuçlarını veriyor insan yaptıklarıyla doğaya, çevreye verdiği zararlarla bunun ipuçlarını çok tabii gözlemliyoruz Arzucuğum.
tabii ki. Yani Hanım deniyor ki şimdi önümüzdeki 50 yıl içinde dünya üzerinde yaşayan tüm canlı türlerinin, bakın tüm canlı türlerinin %50'si yok olacak diyorlar.
Evet.
Bakın 50 yıl ne demek? 50 yıl tüm dünyanın hayatını milyarlarca seneyi göz önüne alın. Bir göz açıp kırpmak süresi bile değil. Yani çok hızla tüketiyoruz.
Minnacık bir yani bir insanın yarı ömrü, şimdi artık 90'lara geçen bir de yaşam süresi var neredeyse. Çok kısa bir süre yani dünyayı düşündüğümüzde.
Aynen ve şimdi tabii hem bunlar olsun işte ne bileyim dediğim gibi hani kadına olan psikolojik ve fiziksel işte tacizler, şiddetler, işte çocuklar aynı şekilde, hayvanlar aynı şekilde derken yani ben bir noktada artık bunaldığımı hissediyorum. Yani çok üzülüyorum. Elimden geleni kendim yapıyorum bireysel olarak. Hani hem hayvanlara yardımcı olmaya çalışıyorum hem de tüketimimi kısıtlıyorum.
Tabii.
Karbon ayak izimi düşük tutmaya çalışıyorum.
Falan filan ama ben çok duyarlı bir insanım ve bu sefer ne oluyor? Yani çok üzülüyorum, ediyorum. Çünkü ne yaptım? Kendime burada bir dünya yaratıyorum. Ve bu dünyada kadınlarda, ağaçlarda, kedide, köpekte, hayvanda, kuşta hepsi güvende, hepsi değerli, hepsi seviliyor, hepsi seviyor, sevgi içindeler.
Evet. Hepsini orada güvende bir... Evet.
Ve ben de bu şekilde buradaki dünyaya girerek resimleri yaparken kendimi de o tuvalin içine sokarak
Evet, kendini de değil mi o dünyanın içinde bir açıdan bir bakıma korumaya alıyorsun.
tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ve orada yaşıyorum.
Ya.
Ya ben de bu hayatı o şekilde es veriyorum. 2 hafta mı sürüyor resim? 2 hafta bunun içinde yaşıyorum.
Ay evet, onu soracaktım. Mesela Nazlı Eray benim üst kat komşum, kitap yazdığı dönemde Nazlı Hanım dış dünyaya kendini kapatır.
Hı
Neredeyse. Yani öyle çok da hani göklerde yaşamaz ama biz onu görmüyorsak o dönemde biliriz ki Nazlı Hanım o sırada bir şey, yani bir şey üretiyor, sanat diye bir şey, kitap üretiyor ve hakikaten o dönemde çok fazla onu görmeyiz, yaklaşamayız.
hı. Hı hı. Hı
O pek bizim yanımıza gelmez.
hı.
Böyle bir çalışma dönemi vardır. Sanıyorum işte bu anlattıklarından yola çıkarsak senin de değil mi bir resmin başlaması ve bitmesi sürecinde böyle kapandığın bir dönem oluyor o zaman Arzu.
<chuckles> Evet. Evet. Evet, yani evet, yani tamamen öyle oluyor hatta. Ya ben biliyorum ki 7-8 ay hani sadece bir markete gidip geldiğimi hiç kimseyle görüşmeden, yani çünkü o ruh halimi, o zihin halimi, evet, evet,
Evet, biz seni hiç görmeyiz Arzu. Hiç görmeyiz. Yani şimdi mesela sezon deriz biz. İşte Ekim'de başlar bu plastik sanatların sergilendiği galerilerde hayat.
sergiler. Hı
İşte Haziran sonu Temmuz'a kadar falan sürer. İşte açılışlar olur, sergiler olur.
hı,
İşte gideriz, geliriz. Ben de çok fazla vakit bulamıyorum ama mesela bazı sanatçılar bunu çok zaman ayırabilir.
hı
Gelirler açılışlara birbirlerine. Ama biz mesela Arzu'yu hiç görmeyiz.
hı. Evet. Yani evet, çok böyle,
Sen hep o zamanlarda bir sergiye, hep ya da işte bir seriye çalışma ya da hazırlık döneminde oluyorsun mutlaka.
yani benim öyle oluyor. Çok böyle sosyal biri değilim. Yani açık söyleyeyim. Hani insanlar şaşırıyor. Ay hoş kızsın, bak ne güzel konuşkan kızsın, kültürlü kızsın, o bu şu işte hani hayat enerjin var falan. Allah hep evde misin, atölyede misin sen? Yani evet.
Evet Arzu.
Hep evdeyim, hep atölyede.
Annen ne düşünüyor bu konuda? <laughs> Şimdi anneler hemen derhal ay çocuğum eve kapattı kendini, dünya ile ilgisini kesti, çıksana çocuğum diye bir şeye gireriz, yani tribe gireriz.
Onlar umudu kestiler benden zaten. Oy.
Sizde de var mı böyle şeyler?
<chuckles> Onlar benden umudu kesti zaten. <chuckles> Onlar şekeri kabullendiler. Torun olarak falan da yani artık yani görüp görüp tek torun şeker diye şöyle gösteriyorum onlara da.
Ha.
Ya işin tabii şakası bir yana.
Şakası
Yani her insan mutlu olduğu şekilde yaşamalı.
Bu bir seçim tabii.
Beni hayatta en çok mutlu eden şey resim yapmak ve hayvanlar. Onlarla örülü bir hayatım var. Ha yani şöyle bir şey, bu benim resimlerime de samimiyet olarak yansıyor olabilir. Çünkü ne yaşıyorsam onu yapıyorum.
Kesinlikle.
Yani hani
Evet, hiçbir yapaylık. Biz bunu bir şekilde gözleriz zaten Arzucuğum. Gerçekten bu dediğine de aynen katılıyorum. Hiçbir yapaylık yok.
<chuckles> onun için daha memnunum.
Evet.
<chuckles> Bu şekilde.
Memnunsun. Tabii.
Memnunum.
Ama tabii bu arada sen eminim yani bunu bir kere zaten böyle yaşamayı seçtiğin için bundan mutlusun. Ama mutlaka o aralarda, derelerde hayatın başka taraflarına da bir şöyle göz atıyorsundur. İşte yazın mesela Ankara'da değilsin galiba, değil mi? Ankara dışına tatile değil.
Yok, yok, yazın hep yazlığa gidiyorum <chuckles> annemlerin yanına.
Evet.
Yani orada hiçbir şey düşünmeden hani bir iki hafta geçiriyorum genelde.
Hı hı.
Çok son derece gene sakin bir şekilde tabii. İşte denize gidiyorum, eve geliyorum.
Hı hı.
Anne yemeği yiyorum. Ondan sonra sabah kahvaltım hazır olarak uyanıyorum falan.
Ay ne tatlı.
Hani böyle,
Tabii orada o konforu yaşamak da önemli bir şey.
evet, kafamı boşaltıp geliyorum.
Şimdi bu ya geliyorsun. Şimdi bu arkanda gördüğümüz resim senin son dönem artık geldiğin nokta da belki diyebiliriz.
Ya bu 2017
Yani bu tarz, yani işte mesela Arzu Karcı resmini ilk defa gören birisi için bu iyi bir örnek denebilir, değil mi arkandaki resim?
ya da 2016. Evet.
Evet. Peki şimdi bundan sonrası için var mı böyle hedefler, planlar yapmak istediği, yoksa biraz böyle akışa mı bırakıyorsun artık sanatla ilgili yaşamı, yapacağın şeyleri Arzucuğum?
Evet, yani bu <chuckles> ilginç bir soru oldu.
Bu çalışmadığın yerden sordum.
Ya yok değil de şöyle bir şey. Pandemi öncesi sorsaydınız bunu daha
Heh, pandemiye de gelecektim, iyi oldu. Evet. Pandemi öncesi sorsaydım.
daha ne bileyim daha farklı yanıtlardım. Şu an daha farklı yanıtlayacağım. Yani şu an biraz daha akışa bırakmış durumdayım. Yani çünkü önümüzü görmemiz şu aşamada biraz zor.
Hı hı. Tabii, göremiyorum.
Yani işte fuarlara bir sürü mesela fuar teklifi geliyor, ediyor. Yani kabul edemiyorum çünkü yani biliyorum iptal olacak, o olacak, bu olacak. Yani hani bu sefer emeğim şey olacak. Yani şimdi ne bileyim mesela pandemiden önce sorsaydınız şey derdim yani Yani yurt dışına açılmak diyebilirdim mesela yani.
Tabii. Var mıydı öyle pandemiden önce böyle bir hedef, yurt dışına açılma gibi bir hedef vardı o zaman?
Ya vardı. Zaten irtibatlarım da var. Bir karma sergiyle başlamıştık hatta Paris'te bir galeriyle. İşte fuarlara katılmıştım. İşte Floransa'da olsun, Kopenhag'da olsun. Vardı tabii. Yani şu anda var. Yani şu anda mesela Madrid'de çok iyi bir galeri var. O galeriyle irtibattayız. Hatta işte aslında Kasım ayında Brüksel'de fuara katılacaktık birlikte ama pandemi nedeniyle ben gelemeyeceğimi ve şey yapamayacağımı Tabii.
Her şey maalesef askıya alındı. Evet.
Yani biraz hani şu an akıştayım o yüzden.
Hı hı.
Ama benim için bir önemi yok. Yani ben zaten her gün çalışan, ya ben resimle yaşayan bir insanım. Dolayısıyla hani
Resimle hayatını sürdürüyorsun değil mi? Yani resimden gelen gelirle yaşayabiliyor musun Arzucuğum?
evet, tabii. Evet, evet, tabii.
Yani bu para seni geçindiriyor mu?
Evet, oldu.
Çünkü bu da önemli bir şeydir. Sadece resim yaparak biz böyle sayarız işte resim, sadece resim yaparak yaşayanlar, öğretmenlik yaparak falan.
Hı
Sen gerçekten sadece değil mi, resim yaparak hayatını sürdüren sanatçılardansın.
hı. Ben sadece resimle yaşıyorum. Evet. Evet. Kendim de geçiniyorum. Bebelere de bakıyorum, <chuckles> sokaktakilere.
Bebelere de, bebeler de az değil yani.
İhtiyacı olan herkese, her şeye de yetişiyorum. Yani çok şükür ben çok şanslı bir insanım.
Ama öyle bu sadece şansla olmuyor biliyoruz ki Arzucuğum.
Çok şanslıyım.
Yani o şansı sonuçta bak 20 yıllık çabayla ondan öncesinde tabii eklemek lazım.
Tabii.
Sen yarattın.
Tabii, tabii.
Yani sadece şansla olsaydı işte bir sürü hayatta da başka şeyler olurdu gerçekten.
Yani evet, tabii.
Ama bu çok iyi bir örneksin Arzu. Ben onun için de seninle konuşmayı çok istedim.
Hı hı.
Çünkü gerçekten sadece bizim toplumumuzda değil ama bizim toplumumuzda bu işler biraz daha zor, bunu kabul ediyoruz.
Hı hı.
Sanatla var olmak, sanatla ayakta durmak, sanatla geçinmek, yaşamak o kadar da kolay değildir.
Hı
Hele şimdi sana baktıklarında belki başlangıçta bile diyorlar ki ya Bilkent Uluslararası İlişkiler okumuş, bir de demin anlattığın işte bankacılık yapmış yani falan diye düşünürken dönüp de işte resimlerine gelindiği noktada evet demek ki bu işler kafaya takmakla, kafaya koymakla olabilecek işler ama çok çalışmayı gerektiren işler.
hı. <chuckles> Tabii. Çok çalışmak lazım ama yetenek tabii ki yani.
Sen gerçekten bunu başka örnekler de var eminim ama senin kuşağını şöyle gözden geçirirsek gerçekten çok önemli bir örneksin.
<chuckles>
Yani temel eğitiminde üstelik resim değil, geldiğin nokta çok önemli bir nokta.
Evet. Evet.
Resimle var olup Gayet dimdik duran, hakikaten ben Arzu'yu epeyce artık oldu tanıyalı, böyle duruşunu bozmayan, tavizler vermeyen, işte talebe göre üretmeyen, yok ya fazla sertlik değil.
<chuckles> Biraz sert, fazla sert olduğumu da söylüyorlar.
Bence bir duruş ve tavizsiz olmak önemli bir şeydir. Yani suyun akışına göre zaman zaman hepimizin böyle davranmak zorunda kaldığı olmuştur tabii ama Arzu genel olarak bir duruş, yaptığının arkasında, sözünün arkasında olma hali kıymetli bir şeydir.
Yok, evet. Hı hı.
Bunu yapamayabiliyoruz zaman zaman sanatçı olarak da başka alanlarda da şartlar, zorunluluklar bazen bunları ihmal etmemizi gerektirebiliyor ama ben o anlamda seni gerçekten çok yürekten kutluyorum.
Evet. Evet, <chuckles> Teşekkür ederim.
Tavizsiz, o sertlik değil. Yani o yaptığın işe inanıp onunla ilgili verdiğin emeğin sonunda geldiğin noktada evet o duruşu sapasağlam korumak, bu bence sertlik değil, çok da kıymetli bir şey.
Evet.
Onun için ben çok iyi bir örneksin Arzucuğum.
Yani, evet. Çok, çok, çok sağ olun. Yani dediğiniz gibi bazı prensipleriniz olmalı ve ne olursa olsun bunlardan vazgeçmemeniz gerekiyor. Çünkü ben bunu kısa vadeli bir şey olarak görmüyorum.
Tabii.
Bu bütün ömrümü bu şekilde tamamlamayı hedeflediğim için daha uzun vadeli düşünmek durumundayım bazı şeyleri.
Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla çalışma koşullarım bellidir, fiyat politikam örneğin bellidir. Yani benim resmimi bir yerde bir fiyata, bir yerde bir fiyata bulamazsınız. Veyahut da galeriye gidip sorduklarında atıyorum 3 lira deniyorsa bana gelip sorduklarında 2 lira olamaz yani.
İşte bak bunlar çok önemli.
Standartlarım vardı.
Bu arada Nevzat Başar diyor ki yeni sergiler bekliyoruz diyor.
Ha, bilmem mi?
Tabii Arzu bir yandan çalışıyor, yani hiç hiç aralıksız çalışıyor. Eğer Ankara Sanat Fuarı gerçekleşirse bizim standımızda da Arzu'nun bu fuar için ürettiği resimlerden örnekler görebileceksiniz. Tabii ki her şey hayat normale dönerse ve bütün işler yerine kavuşursa, değil mi Arzu'nun sergi planları da vardır elbette.
Evet. Ya bir de <chuckles> öyle tabii. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Yüksel, ben böyle çok çok fazla seri üreten bir sanatçı değilim.
Değil.
Yani yapabildiğim belli bir şey var.
Adet var yani bir yıl içinde. Şimdi baktığınızda hani çok kıymetli koleksiyonerlerimiz var.
Tabii.
Hani bunların bazı talepleri oluyor. Yani benim mesela şu an elimde yani hiç resim yok gibi bir durumum var örneğin.
Var. Sen özellikle sipariş alma diye bir terim vardır.
Yok mesela.
Bunu şu anlamda söylemiyorum.
Ha, ben onu şöyle yapıyorum.
Ha, evet.
Ben onu şöyle yapıyorum. Son dönemde zaten artık bu şekilde gidiyor. Çünkü dediğim gibi resmim kalmadı. Ha, bu resme bakmayın. Bu resim, yani her serimden bir resim kendime tuttuğum için şey.
Ben bakıyorum onu belki bir zaman sonra şurada benim <laughs> arkamda keşke görsek diye.
Ya Sinek Kutu serisinden bir tek bu kaldı. Yok yani. Hani o da şey, hani benim ileride bir retrospektifim bir şeyim olursa diye bir seri.
Yok değil mi?
Yani kalan neyse onu tutuyorum.
Tabii tabii. Tutmak lazım.
En iyisini saklamıyorum yani.
Tabii. Aha, tabii.
Şimdi şöyle, şu an şu şekilde çalışabiliyorum artık. Diyorum ki ya bakın hani ebatlarıma göre fiyatlarım bunlar. Hani çünkü diyorlar biz de bir Arzu Karcı resmi almak istiyoruz. Tamam yani ama şu an yok elimde. Nasıl yaparız? Şu an bir resim çalışıyorum. O bitsin. Hani şu şu ebatlarım var. Hani hangi ebat düşünürsünüz diyorlar.
Hangi bak?
Ha çünkü bütçe meselesi tabii biraz da. Hani o ebatı söylüyor.
Tabii.
Ben mesela ebata göre resim tutup kendisine çalışıyorum. Yani şu an bu. Ama kalkıp da bana işte şu renk yap. İşte ne bileyim atıyorum, olsun.
Şurada da bir kedi olsun.
Ha efendim söyleyeyim konu bu olsun.
Ha,
Kadın olmasın. Yok üç kadın olsun. Ya ben tabii ki böyle bir şey tabii ki kabul etmiyorum.
böyle şeyler yok.
Ben sanatçıyım yani.
Şunu yapıyor musun Arzu? Mesela diyelim ki ben bu arkandaki resmi <laughs> beğendim. O da senin <laughs> koleksiyonunda. Arzu şundan bana yapar mısın dediğinde de herhalde böyle bir şeye olumlu bir cevap alamıyoruz değil mi?
Hı.
Çünkü o zaman zaten onun özgünlüğü kalmıyor sonuç olarak tabii.
Yok, hayır tabii ki. Tabii tabii. Yok yani kesinlikle öyle bir şey yapmam. Zaten bir de yani istesem de yapamam. Ben çok sıkılıyorum çünkü. Yani inanır mısınız? Mesela bir seriye başlıyorum. Misal atıyorum. Sevgi Çiçeği serisi olsun adı.
Olsun.
Ya
Belki yapar. <laughs>
<laughs> Merkür söyledi. <laughs> 10. resimden sonra ben sıkılıyorum falan yani. Ki yani onu da farklı olmasına rağmen. Yani hep bir
Kaç resim oluyor mesela seri dediğinde? Çok sözünü kestim bugün ama işte mecburen hani biraz da böyle merak ettiklerimizi sokuşturuyoruz ya araya.
daha çok.
Mesela seri diye yola çıktığında planlıyor musun?
Aha.
Bu seride 10 resim olsun, işte 5 resim olsun. Böyle bir şey var mı Arzu?
Ya yok ama mesela diyelim ki bu bir kişisel sergi ise sonuçta anlaştığım galeriyle bakıyorum duvarlarına vesaire. Yani sonuçta o bir sunum yani.
Kaç metrekare?
Tabii kaç metrekare nedir?
Tabii.
Kaç resim gerekir buraya iyi bir sunum olması için?
Biz 180 metrekareyiz Arzucuğum.
Kaç?
İki tane 15 <laughs> metre duvarımız var. Bir tane 6 metre duvarımız var. Onun dışında işte muhtelif köşelerimiz, şeylerimiz var.
<laughs>
Not alırsan biraz işte büyükçe sayılabilir. İşte bir sıraya Çok dedi <laughs> artık yani.
Biraz Biraz büyütecek.
Evet, evet.
Ama mesela fuar falan gibi yerlerde, alanlarda hani gene anlaşmamıza bağlı olarak hani işte yani genelde ben gene bir 10-12 resim koyuyorum. Yani seri olduğu zaman.
Seri olduğu zaman.
Seri olduğu zaman. Ama mesela böyle hani çok ufak bir yer alıyor. Bir iki resim ki o zaman hani bir iki özel resim çalışıyorum ama seri gibi olmuyor.
Kaç seri oldu? Böyle bir şeyin var mı? Yani şimdiye kadar hep seriler yapıyorsun gibi düşünürsek.
Ya fuarlar için herhalde bir 6-7 seri falan çalıştım bu zamana kadar.
Tabii ki arada bağımsız resimler de var da. Hepsinden böyle saklayabildin mi kendin için Arzucuğum?
8-10. Yok, yok, yok.
Yani yapmak lazım. Onu lütfen yap. Yani yapmalısın.
Evet, yani o retrospektif sergi için, hani ilerisi için önemli bunlar yani. Ama geri tabii resimleri çağırabiliyorsunuz biliyorsunuz da.
Ha, tabii tabii. Evet. Alınabiliyor yani. Ay Arzucuğum çok hoş oldu. Gerçekten ben çok mutlu oldum. Bak ne yapacağız, nasıl olacak, yapsak mı falan dedin ama şu anda 3 dakikamız kaldı.
Ah!
Evet ya, böyle de çabucak
Aa, ama çok güzeldik.
çok güzeldi.
<laughs>
Gene konuşuruz. Hiç bizim lafımız sözümüz bitmez. Bize laf olsun yani.
Bu arada çok sallayan var. Ben de el sallıyorum hepsine.
Çok, şimdi evet gerçekten tekrar Arzucuğum, tabii her şeyi konuşamadık.
<chuckles>
Bak böyle notlar aldım, böyle okudum, çalıştım ama temel olarak bir Arzu Karcı olayını ve Arzu Karcı resmini şöyle aşağı yukarı bir şey yapabildik.
Ya evet. Çabuk geçti.
Ben kısa da olsa gözden geçirebildik.
Evet.
Çok mutlu olduk Arzucuğum.
Evet.
Ben zaten seni çok severek takip ediyordum ama tabii seni çok da tabii tanıyan, seven zaten bir kitlen var.
Çok, çok teşekkür ederim.
Ama bu arada işte burada yeniden onların da seni görmesi, çünkü bu pandemi de bir yıla yakın süredir kopardı herkesi birbirinden.
Evet. Ben de şu an bütün sevdiklerimle beraber hissediyorum kendimi yani.
Evet, değil mi?
<chuckles>
Gerçekten burada seninle birlikte olduğumuz için biz çok mutlu olduk.
Bir dakika.
Bak oku tabii, oradan hep bir sürü şeyler geçti, konuşulanlar.
Evet. Hanım yazmış. Ben de ilk dönem resimlerinden biri var.
Evet.
Gerektiğinde elinde sayabilirsin. Teşekkür ederim.
Evet. Tabii bunu hep aklında tutuyor sanatçılar.
<chuckles>
Zaten izleri de hiç kaybetmezler. Eminim sen de öylesin.
Sağ ol.
Lazım olduğunda oralardan o resimler retrospektiflere geliyor, tekrar gidiyor. Arzucuğum, yolun, şansın çok açık olsun. Şahane bir kızsın, şahane bir gençsin, çok iyi bir örneksin.
Çok teşekkür ederim. <chuckles>
Çalışkanlığınla, duruşunla, ürettiklerinle gerçekten
Evet. Yo, bağış geldi.
Ah,
çok
Cem 50
duygulandım.
kıymetli bir örneksin.
euro Vay.
Seni tanıdığım için ben gerçekten kendimi şanslı sayıyorum.
Çok duygulandım. Ben de aynı şekilde.
Resimlerini de tanıdığım için. Ben tekrar seninle burada böyle başka bir sohbette Buluşmak üzere.
Tamam. Teşekkür ediyorum dostum.
<chuckles>
Sana hoşça kal diyorum. Kaçıranlar mutlaka oldu. Bu yayınımız bizim şimdi kapattıktan sonra kayda geçeceğim. Ve benim sayfamda Yüksel Önder Maden'de kalacak.
<chuckles>
Oradan izlenebilecek. Onun yanında bu biraz önce sana bir soru da sormuş bulunan bizim çok değerli ajansımız, çalıştığımız ajansın yetkilisi, sorumlusu, beni de sabırla <laughs> her dediğini hemen çabucak yerine getirmek için çaba sarf eden sevgili Nevzat Başar'ın da dediği gibi, izlediği gibi.
Hı hı. <chuckles> Estağfurullah. <chuckles>
Şimdi biz yeniden seninle bir gün burada tekrar sohbeti yapacağız. İnşallah buluşacağız.
<chuckles> Çok sevinirim.
Çok çok teşekkür ediyorum Arzucuğum.
Ben teşekkür ederim. <chuckles> Çok keyifli bir sohbetti.
Yolun, şansın çok açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok seviyoruz seni.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<chuckles>
Başarıları daim olsun diyor aşağıdan bir mesajda. Evet, başarılarını biz severek her zaman izleyeceğiz.
Çok teşekkürler herkese. Çok teşekkür ederim.
Ha, bu arada Nevzat Başar, orada cümlemi yanlış tamamladım. Bize hemen bu yayını Nurol Sanat YouTube sayfasına yüklüyor ve bundan sonraki bütün işte bundan öncekilerde Nurol Sanat YouTube sayfamızdan izlenebiliyor.
Hı hı.
Kaçıranlar oralardan izleyebilirler.
<chuckles>
Tekrar çok teşekkür ediyorum Arzucuğum.
Süper. Süper. Ben de çok teşekkür ederim. Hepinize, herkese çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
<chuckles>
Hoşçakalın.
Özel.